Olarak çalışmalarımızı kesintisiz ve istikrarlı bir şekilde devam etmektedir. Geçtiğimiz cumartesi itibarıyla Adana ilimizde yüz binlerin katılımıyla vatan mitingimizi coşkuyla tamamladık ve Türkiye'nin üniter bütünlüğünün bozulmayacağı mesajını tüm dünyaya ilettik. Kış uykusundan çıkamayan AKP yönetiminin Kocaeli'deki il başkanı her hafta olduğu gibi bu haftada Kocaeli'nin problemlerine dair hiçbir çözüm sunamama sıradanlığını bir kez daha ortaya koymuştur. Kendi jargonuyla mübarek onaylar gibi ulvi kavramları harmanlamaya çalışarak teşkilatını motive etmeye çalışan Civelek, haftalardır dile getirdiğimiz gibi hiçbir soruya ve kentin problemlerine hiçbir açıklık getirememiştir. Biz muhalefet partisi olarak Türkiye'nin 3. partisi olarak polemik peşinde değiliz. Biz MHP Kocaeli İl Teşkilatı olarak kentin problemlerini dile getirmek, bu problemlere çözüm üretmek ve sessiz yorumların sesi olmak zorundayız. Haftalardır saydığımız problemlere ek olarak bu konuyu da dile getirmek istiyoruz. Kocaeli'de azami ölçüde güvenlik problemi vardır. İnsanlarımız sokakta huzursuzdur. İnsanımız çocukları gönül ferahlığıyla sokağa salamamaktadır. Okulların etrafı adeta hapishaneymiş gibi yüksek duvarlarla örülmektedir. İmkanı olanlar şehir merkezinden kaçıp özel güvenlikli sitelere taşınmayı tercih etmektedir. Peki imkanı olmayanlar ne yapacaktır? Sokakta her tarafta bir cinayet olayını hepimiz gözlemlemekteyiz. İktidar Partisi'nin Kocaeli'deki mensupları bu meseleyi daha ne kadar görmezlikten gelecektir diye düşünüyoruz. Ben partimin teşkilat başkanı olarak partim adına tüm kentte güven ve huzur içerisinde bir yaşam sözü veriyoruz. Geçen hafta dile getirdiğimiz bir meseleyi daha hatırlatmak ve sözlerimizi toparlamak istiyorum. Türkiye'nin toplam kamu borcu 563 milyar dolardır. İktidar Partisi mutlu bir azınlığın dışında tüm vatandaşları borçlandırarak köleleştirmeye gayreti içerisinde olduğunu hepimiz bilmekteyiz. Bankalarımızın %60'tan fazlası yabancı sermayenin kontrolü altına girdiği, sonra da kamu öz varlıklarının Telekom ve Tüpraş gibi en stratejik kamu malları satıldıktan sonra vatandaş borç içindeyken ayranlı pastalı kutlamalar yapanları önce Yüce Allah'a sonra da milletimize havale ediyoruz. Teşekkür ederim. Vatandaşların çilesiyle ilgili Milliyetçi Hareket Partisi bu hafta bir suç duyurusunda bulunacak.
Diyeceğiz ki 94 yılı Ocak ayında yürürlüğe giren otopark yönetmeliğine göre belediye otoparkı bulunmayan parsellerde yapı ruhsat belgesi düzenlenirken otopark fon parası adı altında tahsis edilen paraların resmi gazetede yayınlanan otopark yönetmeliğine göre tüm ilçe belediyeleri tahsis etmiş oldukları otopark fon paralarını Büyükşehir Belediye hesabına yatırmak ve yükümlüdürler. Oysa ki söz konusu kanun kapsamında yatırılması gereken bu paralar birçok belediyece hiçbir Büyükşehir Belediyesi hesabına yatırılmamıştır. Bazı ödemeler ise çok düzensiz bir şekilde yapılmıştır. Tüm bunlara rağmen Kocaeli Büyükşehir Belediyesi yetkilileri bu hususlar için hiçbir idari işlem veyahut tahsilat için hiçbir girişimde bulunmayarak ilçe belediyelerine göz yummuşlardır, suç işlemişlerdir. Bu nedenle kamu menfaati Kocaeli Büyükşehir Belediyesi'nce bulunan ilgililerce zedelenmiştir diyerek bu hafta suç duyurusunda bulunuyoruz. Kocaeli kamuoyuna duyurulur. Milliyetçi Hareket Partisi Darıca İlçe Belediye Başkanı'nı açıkladıktan sonra hızlı bir şekilde adaylarını kamuoyuna lanse etmeye devam ediyor. Bugün de Karamürsel İlçe Teşkilatımız yeniden yapılandırmayı tamamlayarak Sayın Orhan Kılıçsoy Başkanlığında yeniden atamasını alarak kendi bölgesinde sayılan, sevilen, teşkilatımızca hiçbir sıkıntısı bulunmayan ilçe teşkilatının onayıyla Sayın İbrahim Usta, Milliyetçi Hareket Partisi Karamürsel Milliyetçi Hareket Partisi İlçe Belediye Başkan adaylığına ismi lanse olmuştur. Bugün hem İlçe Yönetim Kurulu kararı ile hem MHP il yönetiminde yapılacak olan sunumla yarın Sayın İbrahim Usta'yı Ankara Genel Merkezimize götürerek yetkili arkadaşlarımıza dosyasını takdim edeceğiz. İnanıyorum ki genel merkezdeki bir 10 günlük incelemeden sonra Genel Başkanımızın Haziran'ın 13'ü ya da 15'i gibi Yalova programını belediye başkan adayının tanıtım programından önce Karamürsel'de Sayın İbrahim Usta'nın elini kaldırmaya gelecektir diyor. Teşekkür ediyorum.
Açıklanmış olmaktan dolayı çok mutluyum. Ve Karamürsel sevdalısı olarak Karamürsel'de <clears throat> Milliyetçi Hareket Partisi'ni belediye başkanlığını alarak taçlandırmak istiyoruz. Bu anlamda yaptığımız çalışmalar bugüne kadar Karamürsel'de belki de diğer partilerin bile yapamayacağı boyutta devam ediyor. Şu anda biz muhalefet partisi siyasetçileri olarak değil, sanki iktidar partisinin bir siyasetçisi gibi her yerde karşılanıyoruz. Bu da teşkilatımın başarısıdır. <clears throat> Ve bu başarının 30 Mart 2014 seçimlerinde Karamürsel Belediye Başkanlığı'nı alarak taçlandırılacağına inancım sonsuzdur. Bu teşkilata girdiğim, bu teşkilatta böyle bir görevle görevlendirdiğim için Tüm teşkilat mensuplarına, sırayla ilçe yönetimine, ilçe başkanıma ve il başkanıma, il yönetimine bu görevi bana verdikleri için teşekkür ediyorum. Hepimiz adına, Karamürsel'imiz adına, ilimiz adına ve partimiz adına hayırlı olsun diyorum. Tercih ettim. Öncelikle şunu bilmek lazım. Ben AKP'de 2009 Ocak ayından beri siyaset yapmıyorum. 2009 yerel seçimlerinden sonra AKP'nin hiçbir kurumunda, kurulunda, programında görev almadım. Siyaseti bırakmıştım. Fakat ülkemiz öyle bir noktaya geldi ki artık taşın altına elimizi koymaktan ziyade gövdemizi, başımızı koymak gerektiğini hissettim. Gerek ilçe başkanımızın gerekse il başkanımızın İbrahim Bey gel beraber siyaset yapalım tekliflerinde duyarsız kalamayacağımı anladım. Ve ülkemin ihtiyacı olduğu için Milliyetçi Hareket Partisi'nde siyaset yapmaya karar verdim. Ve bu kararımın çok doğru bir karar olduğunu, ne kadar doğru bir iş yaptığımı bu camiaya girince daha iyi anladım. Ve her geçen gün ülkenin gittiği nokta ortada. Demek ki biz doğru karar almışız diyor.
Civelek gerçeği başkalarına sarılıyor. Zoruna gitti ama.
Evet, şimdi böyle alalım.